Alya'nın kaçakçılık sevkiyatını jandarmaya ihbar etmesi Cihan'da büyük bir öfkeye sebep olur. Alya yaptığının doğru olduğunu düşünüp kendini savunsa da Alboralarda bunun karşılığı ihanet olarak görülür. Alya, Cihan'ın tüm karşı çıkmalarına rağmen Demir'in sahip olduğu hastanede işe başlar. Aradığı huzuru çalışarak bulacağına inanan Alya'nın hayatı, Sadakat'ın hamlesiyle yeni bir çıkmaza sürüklenir. Sadakat, Alya'yı her bir koldan sıkıştırmaya çalışırken en güçlü silahı olarak da Cihan'ı Deniz'i görür. Konu anneliği olunca gözü hiçbir şey görmeyen Alya, oğlunu Sadakat'ten korumak için karşısında ne kadar sağlam kalabilecektir? Şahin'in Cihan'la arasının bozulmasını fırsat bilen Ecmel, oğlunu Alboraların başına getirmek için düğmeye basar. Şahin, babasının dolduruşuyla bastığı tetik, hem Nare ile olan geleceğini hem de Albora ailesindeki yerini tamamıyla değiştirmeye neden olur. Sadakat, ezeli düşmanları olarak gördüğü Ecmel ve Alya'ya yaptıklarının bedelini ödetmek için ikisine de ayrı ayrı savaş açar. Tarafsız bölgede kalamayan Cihan, yara almadan bu savaştan kendini, ailesini koruyabilecek midir?